Hiç de önemli değil.
Merhaba canım, hoş geldin Akrep Burcu. İyisin inşallah. Evet, bakalım falınıza bakalım neler geliyor neler gidiyor. Hazırsanız başlayacağız. Dışında güzel bir çiçek oluşmuş. Lotus çiçeğine de benziyor. Alıcılığı arttırma, yani nereden bir alma dengesi kurmaya çalışıyorsan o yani alıcısın, almak var. Çiçek sürpriz, hoş habere de işaret. Bak. Şimdi öyle bir kaya girmiş ki iki kişinin veya iki şeyin arasına, tek taraf sensin tabii ki. Seni buradan sürükleyenler var, onu buradan sürükleyenler var. Ortada koca bir kaya, yani bir engel teşkil ediyor. İstediğin şeyle aranda. Bu biraz yani bir zıtlaşmadan, bir fikirsel ayrılıktan değil. Yani zaman, belki zamana bırakılan şeyler neticesinde olay belki hani o eski sıcaklığını kaybetti. Ya böyle bir şey olabilir. Bak arada böyle bir zaman mevhumu var gibi. Yine tabii o kayanın yerleşeceği yerde beyaz bir kelebek etkisi de görünüyor. Yani zamanla zamanla taşlar yerine oturacak diyebiliriz. Hangi durum için bu taşları, bu engelleri kaldırmak istiyorsan bunlar aşılacak diyebiliriz canım. Evet, böyle bir kişinin tabi aran bozulmuş olabilir yine buraya baktığım zaman, ya da işte bir şeyden dolayı o kayanın gelmesi sıkıntı doğurmuş. Ama dedim ya, yavaş yavaş belki aradaki bir buzsa o buzlar eriyecek. Bak bir çatılı yer, altında insanlar var. Ama içi, tam içi boş. Altında yani sütunları, bu çatının sütunları insanlardan ama içi boş. Henüz yeni yapılmakta olan bir bina gibi düşün. İşte herkesin bir payı çıkmış diyelim. Herkesin bir şeyi çıkmış. Ya da bir iş yeri açılıyor ama daha iç organizeleri yapılmamış gibi. Yani böyle yeni bir şeyin peşinde olabilirsin. Yeni bir mekan keşfedebilirsin.
Ondan sonra ya bir çatı demek, birleşim istemek demek. O birleşim de hani şu an yani işte şu kişinin ilişkimi düzgün bir yoldan yürütüp işte şu ayarları vermek istiyorum. Üstü kapalı bir mekanda işte buluşmak istiyorum. Biraz onunla sosyalleşmek istiyorum falan. Henüz fikir var da mesela öyle düşün, şey yok. İcraat yok. İki kişi yok bak içinde. Kenarlarda insanlar sütun haline almış. Ama içinde insan yok. Yani fikir olarak var. Peki bakıyorum bu tarafta bir karışık duygu içerisindesiniz. Bunun nedenini biliyor ama bilmiyorsun. Fakat boğaz bölgesinde bir sıkıntıya işaret eden bir görüntü var. Demek ki kendini güzel ifade edemedin. Söyleyemedin. Bak burada sesini çıkarmaya çalışıyorsun. Bağırmaya çalışıyorsun. Elinde bir telefon kendini çekmeye çalış. Bir şeyler yapıyorsun kendince ama sesini tam anlamıyla çıkaramadığın yerler olabilir. Sesinin gürleşmesi lazım. Bu da boğaz çakranın şifasıyla mümkün. Yani belki arada bir iletişimsizlik var biriyle, bir şeyle. O durumlara bir sen ayar ver canım. İletişim kurmaya çalış ama hani sonuç böyle olur, sonuç şöyle olur, böyle gelir. Öyle düşünme. Yani sonuçta öyle de olsa en azından denemiş olacaksın. Burada da tertemiz bir zaman gözüküyor. Beyaz bir sayfa gibi de düşünebilirsin. O beyaz sayfaya ihtiyacın varsa buradaki beyaz sayfayı açmışsın. Alt tabağımıza da bir bakalım. Süzülsün şöyle bir.
Ne yardan ne serden geçen biri var. Seçim yapmak, hani daha güçlük çeken biri var. Seçilmeyi bekliyorsun belki. Başka bir şeyi bekliyorsun. Önce can sonra canan derler ya. Bu insan bu tarzı olabilir ve bu da can sıkıcı olabilir. Tabi baktığımız zaman bazı şartların değişebileceğini söyleyelim. Yani genelde hani sana ayak uyduracak şeyler çıkmış. Senin bir şeye zorlanarak ayak uydurman, işte bir şeyleri yapmaya çalışman yok. Düze çıkan şeyler var. Bir konuda da güzel bir haber alabilirsin. Bu haberde pozitifliğini arttırabilir. Bir korku yaşıyorsan, korkuyu aşacak gibisin. Biraz mutlu olamama halin varsa, biraz karanlık geldi buralar. Bir şeylerden hoşnut olamama halin varsa, biraz küçük şeylerde büyü bulmaya çalış. Bunlar seni çok kararsız, çok kaygılı, çok şüpheli yapıyor. Ben kısa süreli bir ayrılık gördüm. Bir bölünme belki yaşıyorsun sanki. Tamamlanma dedik ya, inşallah tamamını nasıl bekliyorsan öyle gelir. Bunu da söyleyeyim. İnsanlar, insanlar, insanlar. Çevrende bir sürü insanlar var. Ama bu insanlar çok manipülatif çıkmış. Dikkatli ol yani, senin kendi aklın fikrin var. Bir yerlerden cesaret alacağım, bir yerlerden şey yapacağım diye çok açılmana gerek yok. Sen sana yetersin. Peki canım, kendine iyi bak Akrep Burcu. Yorum yap. Hoşça kal.